Sen kazanırsan da aynı şeyi ben yapacağım.
Tamam.
Herkese merhabalar.
Merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet.
Hatta içimizdeki doğa ailesine hoş geldiniz.
Bu hafta ne yaptık?
Bu hafta ne yaptık? Dolap kapaklarımızı yaptık. Şöyle. Ana açılmıyor.
Kulp lazım onlara.
Şöyle. Evet, kulp alacağız. Böyle.
Çekmeceleri de aç bakayım.
Çekmeceleri de yaptık.
Açamıyordu.
Açamıyordu, evet. Burayı da yaptık.
Şöyle kapaklarımız bitti.
Oğlum niye sıkışmış? Heh. Böyle. Böyle. Bunu da böyle yapıyoruz. Bu da böyle.
Hmm. Çok eğlenceliydi yapması. Çok eğlendik.
Çok eğlendik. Gerçekten çok eğlendik. Şunları ayarlayabilmek için yaklaşık üç gün uğraştık. Ağladı Sayla. Ben çok üzüldüm. Bayağı uğraştık.
Sonra buraya bir duvar yaptık.
Aynen, duvarımızı yaptık. Bu duvar.
Boşluğa ne yapmayı düşünüyorsun?
Buraya farklı bir şeyler düşünüyorum. Hani böyle bir bardaklık gibi ya da başka bir şey. Şu boşluğa. Bu boşluğumuz kaldı. Onu hesaplayamamışız. Ama güzel bir şeyler çıkacağına inanıyorum.
Evet. Değişik bir şey olacak oraya.
Öyle. Zaten bunları yapmıştık. Tanıttık. Şimdi
Mutfağımız böylece bitmiş oldu.
yani bunları işte
Birkaç ufak detay dışında mobilyaları bitmiş oldu.
yani mutfak bitti. İşte buraya ocak düşünüyoruz. Buraya bir evye. Ondan sonra işte süsleriz.
Şurada da kocaman bir alanımız kalacak. Yemek yapabilecek.
E, tabii.
Bir şeyler yapabilecek.
Burada kesme. İşte ondan sonra bu duvarı kaplayacağız. Bu duvarı da muhtemelen e, yanmaz değil de şey, seramik kara taşlar.
Yanmaz bir malzemeyle kaplayacağız. Karo taşlar mı? Hmm, olabilir.
Kara taşlarıyla buraları, buraları, buraları yapacağız.
Boş kalan her yere yapmayı düşünüyoruz.
Evet.
Bugün ne yapıyoruz peki?
Bugün şu yaptığımız alanı biraz kötü yapmışız. Bunu düzelteceğiz. Üstüne bunu monte edeceğiz. Sonra şu koltuk kenarı vereceğiz.
Kenarını. Oraya da masif panel gelecek.
Oraya da masif panel gelecek. Sonra zamanımız kalırsa işte banyonun etrafını M G T ile A G T mi de öyle bir şeyle kaplayacağız.
Evet, su geçirmez plastik bir malzeme.
Ha, plastik malzemeyle kaplayacağız.
O zaman başlayalım.
Başla o zaman.
Şunları halledelim. Biz burayı toparlayıp evet.
Ha, bu arada geçen haftaki şeyi, yarışmayı ben kazandım.
Evet.
Ama yapacak bir şey yok.
Maalesef. Var mısın iddiasına? Bana katılan kişiler daha çok olacak.
Ne? Yok.
Bana katılan daha çok olacak.
Bana katıl.
Evet.
Eğer <laughs> ben kazanırsam karavanın içinde, gün içinde çay, kahve, yemek, hizmet, her şey senden.
Aha. Tamam, her şey bende. Ben de <laughs> zaten bende de. Evet.
Her şey senden.
Evet. Evet, hep bende.
Ve e, o gün güzel bir yemek yapmanı istiyorum senden.
Kazandım.
Maalesef.
Evet, bir gün boyunca Sayla bana hizmet edecek.
Sağ olsun kimse desteklemedi beni.
Kölem yapacağım onu. Kölem. Kölem olacaksın bugün. Bugün bütün hizmetlerimi o yapacak. Çay, kahve, yemek. Bunların hepsini yapacaksın.
Kahveni yaptım bile.
Ben kendim yaptım bunu be. Bu sayılmaz.
Hayır, ben yaptım.
Bunu ben kendim yaptım.
<laughs>
İlerleyen zamanlarda, yani bugün bütün kahvemi, her şeyimi sen yapacaksın. Böyle. Valla bitmeye yakın, daha çok zorlanıyoruz gibi. Ama güzel şeyler çıkıyor. Daha güzel olacağına inandığımız için yapıyoruz. İnşallah en kısa zamanda da bitecektir. Ha bir de e, geçen haftaki yorumlarda falan gördüm. Örnek veriyorum. İşte e, sunta kullanıyorsunuz. İşte ne bileyim, hani daha kaliteli malzeme kullanılmaz mı? Bence en kaliteli malzeme elindeki olan malzemedir. Ben tekrardan masraf yapmak istemediğim için. Çünkü şu andaki dolar kuru, her şey zaten bu karavanı yapmaya çok engel. Ama biz bunu ne yapıyoruz? Elimizdeki olan malzemelerle yapıyoruz. Siz de eğer bir şey yapacaksanız elinizdeki en uygun malzemeyle yapın. Evet, sunta su geçirir mi? Geçirir. Ama biz bunu suyun içerisinde gezdirmeyeceğiz. Normal bir malzeme de olsa bunun sudan korunması lazım.
Korunması lazım. Evet.
E, bu suntada da aynı şekilde. Bunu biz tabii ki korunması için ilk önce boya yapacağız. Su bazlı bir boya.
Hı hı.
Ondan sonra su bazlının üzerine vernik atacağız. Bu da su bazlı ve suya dayanıklı bir zaten vernik. Bu zaten koruma yapacak. Ama tabii ki en büyük korumayı kendin yapacaksın.
Dikkatli olmak.
Tabii ki dikkatli olmak lazım. Yani zararlı bir şeyse, normalde örnek veriyorum tahta yanıyorsa yanına yanıcı bir madde koymak onu tetiklemek anlamına gelir. Yani bunları sudan uzak tutacaksın. Yani yarın bir gün bir yerinden su basar, bir şey olur. Yani bu karavanı yapan gene biziz. Gene malzemesini alır. Gene yaparım.
Ama bence sıfırdan malzeme al- alacaksan eğer en kalitesini almak tabii ki de daha mantıklı.
Onda bir problem yok. Tabii ki sıfırdan bir malzeme alacaksan ben su kontrası alırdım. Yani hem daha dayanıklı, hem suya dayanıklı. Ee, yani hem
Hem de anladığım kadarıyla Suntayla arasında çok bir fiyat farkı yok diye.
var.
Var mı çok fazla?
Su kontrası en pahalı şey.
Hmm.
Yani M D F'den de pahalı.
Ama alınacaksa onu önerirsin değil mi?
Tabii eğer alınacaksa, eğer elinde gerçekten yapacak bir malzemen yoksa eğer, tabii ki en mantıklı olan şey su kontrası.
Eğer.
Hani biz de su kontrası kullanırdık ama benim elimde suntalar vardı ve ben bunu neden değerlendirmedim? Tabii her yere mesela sunta kullanmadık. Bak bu M D F.
Hı hı.
Bu masif panel.
Ondan sonra gene bir M D F malzememiz var. Ama çoğunlukla sunta kullandık. Ama dediğim gibi bunlar boyanacak. Boyandıktan sonra üzerine vernik atılacak ve zaten hiçbir şey kalmayacak yani. Gene bir sağlam hale gelecek. Onun için en uygun malzeme, yani elimde olan malzeme olduğu için, eğer bende olmasaydı dediğim gibi su kontrası yapardım. Yani böyle bir açıklık getireyim çünkü çok soran oldu. Hani hangi M D F'yi kullanıyorsunuz, işte hangi malzemeyi kullanıyorsunuz, işte neden kullanıyorsunuz, işte şunu yapıyorsunuz. Dediğim gibi benim elimde bu olduğu için biz bunu tercih ettik. Sizin elinizde ne varsa ya da tabii ben şimdi düşük bütçeli bir karavan yapıyorum.
Ha, doğru olur yanlış olur onu bilemeyiz.
Eğer benim yüksek bütçeli bir karavanım olsaydı zaten, eğer param olsaydı çok güzel şeyler daha yapabilirdim. Ama ben elimdeki malzeme ve en düşük ma- maliyetle.
Maliyetli. Aslında karavana başlarken amacımız oydu.
Zaten
En düşük maliyetle en güzel işi ortaya koymaktı.
aynen. Biz açıkladığımızda zaten maliyetlerimizi çok komik rakamlar çıkacak. Yani şu anda yapanlarla mesela konuşuyoruz biz. Bir grubumuz var. Orada konuşuyoruz. Yani onların rakamlarıyla benim rakamım arasında şöyle söyleyeyim, üç katı dört katı daha fazla, daha pahalı yapıyorlar. Ama biz daha düşük yapıyoruz. Zaten bittiğinde de açıklamasını yapacağım ve bence herkes şok olacak.
<laughs> Kesinlikle biz bile şok oluyoruz şu anda.
Yani yaptığımızda. Yani onun için yani en güzeli elindeki malzemeyle yapmak. Bu kadar. Gene böyle sormak istediğiniz ya da danışmak istediğiniz bir şey varsa gene biz yardımcı olmaya çalışırız. Hani elimizden geldiği kadarıyla. Bize çok daha fazla bir şey bilmiyoruz ama ama emin olun öğreniyoruz.
Bilmiyoruz, evet. Yaptığımız
Çok hızlı öğreniyoruz. Çünkü yaptıkça bir şeyler kendimize katıyoruz.
yaptığımız şeyin aslında şu an doğru mu yanlış mı olduğunu bilmiyoruz. Bunu kullandıkça öğreneceğiz. Kullandıkça da size hangisinin iyi olduğunu, hangisinin kötü olduğunu, yapılacağını, yapılmayacağını hepsini söyleyeceğiz. Şu anki son durumumuz bu.
Bu karavanı da bitiririz. Artık biz de bıktık. Yani gerçekten bıkkınlık geldi yani.
Bir an önce karavanımızı alıp tatile gitmek istiyoruz.
Evet.
Şu yorgunluğumuzu atmak istiyoruz.
İşte bu kadar.
Değecek ama.
Değecek tabii canım. Değmez mi canım? Ya bir, bir tatile gitsem bitti olay. Olacak, herkes yapsın arkadaşlar. İnşallah hayalleri olan. Çoğu kişiden de duyuyoruz zaten. Aa benim hayalimdi böyleydi falan. Gerçekten hayal kurulacak bir şey. Çünkü her yer senin yerin. Yani istediğin, gittiğin her yere aynen.
Bütün dünya senin ya.
Yani evini sırtına alıyorsun. Kaplumbağa gibi geziyorsun yani. Güzel. Şimdilik bu kadar. Hadi biz işe koyalım. Çok goy goy yaptık. Ben goy goy sevmem o kadar. Hadi iş yapalım.
Hadi başlıyoruz.
Bitmiyor zaten.
En son ne yaptık?
Ben giriyorum.
Gir.
Sen çakıyor. Altın ölçüsü tamam. Altın vidaları da tamam.
Şu an
Dur bir bakalım kaymış mı? Kaymamış değil mi? Tamam. Değil mi? Deneyelim mi? Bence de. Alt tarafını da hallettik. Dene bir bakalım.
Hemen deniyoruz. Buraya da muhtemelen e, elektrik panosunun ondan sonra aküleri, dönüştürücüsü hepsi buraya girecek.
Aküleri.
Sonrasında kapatacağız.
Şöyle aç bakayım.
Böyle büyük bir hazne yaptık aküler için.
Kocaman bir alan.
Veyahut da başka bir şey deneyebiliriz.
Bana küvet yapalım oraya. Hallederiz.
Bitti. Hadi burayı da bitirelim bugün.
Sıra burada.
Evet.
Burası uğraştırmayacak bence.
Allah yandık. Bak üç gün sürecek. Açtı gene şom ağzını. Şom ağzını açtı gene. Var ya üç gün sürecek burası. Yandık.
Çok kötüsü.
Bence oraya uğraştırmayacak diyor. üç beş gün uğraşıyor. Uğraştıracak orası. Bizi var nasıl uğraştıracak hem de biliyor musun? Deli gibi, deli gibi, deli gibi, deli gibi.
Hayır işte bile. Hemen keseceğiz, bitecek.
Deli gibi. Evet. Şimdi buraların kavisini vermek, onu yapmak, bunu yapmak uğraştıracak burada.
Hiç de bile. Artık kapak kalmadı ya. Kapak yapmayacağız artık. Bitti.
Buralar, buralar.
Hayır, kapak yapmayacağız oraya.
Ya yapacağım. Bir bölümünü kapaklı, bir bölümünü şey ama kapağını nasıl yapacağım?
Menteşeler.
Aynı bunun gibi.
Kelebek menteşelerle.
Kelebeklerle. Ama burada hazır yapacağım. Gideceğiz öyle direkt takacağız. Bence öyle daha mantıklı.
Hadi bakalım.
Bence çok güzel olacak öyle.
İyi, biz burayı yapmaya başlayalım o halde.
Aynen. Hadi görüşürüz. Bak hop yapıyorum, tak olacak hemen. Olacak. Evet, şimdi buraların ölçüsünü aldık ve içeriye gidiyoruz kalıpları. Kalemi al, al kalemi, kalemi al, al kalemi.
Alalım.
Aracın dışarıdan görünümüne bakalım. Hiçbir şey görünmüyor. Evet, gidelim.
Hadi gidiyoruz. Dondum.
Girsin. Burası da bizim depo. Her yeri gösteriyorum.
Aferin.
<laughs> Bakın.
Hangisini alalım?
Bir ton malzememiz var hala.
Fark eder mi?
Fark etmez, al bir tanesini.
Böyle. Böyle miydi?
Evet, kalıplarımızı yaptıktan sonra bak şöyle, tamam.
Böyleydi ya. Evet. Arkadan da iki milim gelecek.
Bu milimleri ayarlayacağız.
İlk önce iki milimimizi, iki santimimizi ayarlayalım.
Ayarlayalım.
Sonra kalıbımızı koyalım.
Hadi biz hemen yapıyoruz bunu, kesiyoruz. Hazır ve nazır.
Hadi malzemelerimizi alıp gidelim.
Kapat. Kapat. Canım çay çekti, git. Yap getir hadi. Hadi.
Ya şunu yapıyorum, rahat bırak beni.
Hayır bırak hadi. Bak bugün benim isteğim. Hadi.
Tamam tamam.
Hadi çay çay hadi hadi hadi. Hadi çay yap getir bana hadi. Köle hadi. Hadi çay yap hadi. Hadi. Hadi çay yap. Güle güle.
Çaylar.
Çay diyorsun, su getirmişsin.
Çay burada.
Aa.
Gelemedim.
Çay diyoruz, su getiriyor bize. Hadi çay yap. İ- İki şekerli olsun.
Kaybettik, yapacağız.
Bir de karıştırırsan sevinirim.
Peki sahip.
Hadi. Hadi çay yap. O kadar çalıştırıyorum ki.
Başka ne istersiniz?
Canım kahve istiyor diyorum. İçmiyorum. Çay istiyor diyorum. İçmiyorum.
Çünkü pisliksin.
Evet. Çalışacaksın. Çalış.
Bir şeker yeter mi?
İki şekerli içiyorum ben. Evet. Şimdi bir de bir onun demlenmesini mi bekleyeceğim ben?
Beş dakika sadece. Hatta iki dakika.
Oho. E ne semaverde yak bir dahakinde.
Hayır, öyle anlaşmamıştık.
Bak çay ben o ben o demleme çayı sevmiyorum. Sallama çay diye sallıyorsun resmen şu anda. Allah Allah.
<laughs>
Bana yap ya. Akşam yemeğim de güzel olsun.
Ne istersin?
Vallahi bilmiyorum artık. Ne yapacağım? Ne yapacaksın?
Zoomlamasan keşke.
Zoomlayacağım.
Hayır, zoomlama. Çayın hazır.
Buyurunuz.
Ver bakayım. Ay sallama çay. Neyse semaverde yap.
Kahve yaparız birazdan.
Semaverde yap. Neyse ha, Türk kahvesi yap birazdan. Dur.
İyi yaparız.
Şunu hemen içeyim. Dökeyim gerisini. Sonra bana hemen Türk kahvesi yap. <laughs>
Zımparası da bitti buranın. Şimdi sadece çakmamız lazım. Öyle. Çok güzel oldu. Bu taraftan duruşu da böyle. Koltuk kenarı gibi olacak. Üzerine çay, kahve, her şeyi bırakabileceğiz. Şurada otururken çayımızı, kahvemizi bırakabileceğiz. Oldu be. Oldu.
Ne diyorsun?
Güzel oldu.
Boyanacak bir de o.
Şimdi
Bir de çıkartmalarımız var.
Havalandırması da var.
Onları yapacağız <laughs> aynen.
İşte o havalandırma. Rütubet yapmasın diye.
yok, oralara doldurma macunları var.
Doldururuz ya.
Macun çekiyorum. Doldurma macunlarıyla macun çekiyoruz.
O zaten bir daha çıkmaz ki ona.
Evet. İstanbul'dan takipçimiz geldi.
Evet.
Merhabalar Kamil.
Merhaba Zayda.
Nasıl buldun karavanımızı?
Mükemmel, ellerinize sağlık. Her noktası emek kokuyor.
Emek emek, ilmek ilmek.
<laughs> Onu ters yapmışsın yalnız. Burası içe gelecekti. Şurası.
Tamam, bir şey olmaz, doldururuz.
Doldurursun. Ben oraya bir zımpara çekerim.
İlmek ilmek.
Bu haftalık bu kadar. Hadi gel kapanış yapalım.
Hadi.
Böyle de hiç olmuyor ya.
Burayı yeni yaptık.
<laughs> İyi açık öyle.
Bence güzel oldu burası.
Güzel oldu.
Bilmiyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere.
Hoşçakalın.